Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İspanya tarihinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Eğer abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu bölümde de Avrupa'da İngiltere'ye falan gideceğiz. Ya da Amerika'nın donanmalarını düşürmeye çalışacağız. Büyük bir donanma ordusu yapmak istiyorum arkadaşlar. Daha donanma şeyim yok ki oğlum. Şuraya bir tane asker spawnlayayım. Buraya hadi bir tane tüfekli spawnlayayım. Buradan Araplara gideceğim. Arapları yok etmek istiyorum. Sonra da Arapları yok ettikten sonra Hindistan'a doğru gideceğim. Sonra da hayırlısıyla Sovyetlere saldıracağız. Zaten Almanlarla Finlandiyalılar dalıyor. Ama Norveç'te bir yok olmadı. Neyse. Biz perfect'imizi yapalım. Geliyorum. Devam ediyoruz sizle. Fransa artık Afrika'da. Fransa'nın sadece bir tane şehri kaldı arkadaşlar. Kaçıncı perfect? 27. O da bir tane mi kalmış? Evet, bir tane. O da Asya tarafında. Japonya'da umarım alır da. Japonya bitmiş. Moğolistanlara bakalım. Moğollar bir şey becerememiş. Türkiye'ye de güzel gidiyor aslında Türkiye. Stalingrad'ı inşallah alır. Ama güçlü bir general kurmuş. 5 yıldız. Bu adam kaçla kaç arası vuruyor? 60-76. Türkiye'nin işi zor. Ama güçlü bir ordu da kurmuş Türkiye. Burada da gemisi var. Arapların hatta birine biraz uçaklı saldırı yapayım. Güzel yok oldu Araplar. Bence diğer perfect'te Arapların bu şehrini alırız. Sonra da Riyad'a askerlerle saldıracağım. Çünkü uçak savunma şeyi var Arabistanlıların. Ben son Madrid'de kalmıştı. Sen bunları da abi. Askerimiz yok olmuş. Yok burada. İnşallah İtalya Paris'i bırakır da ben alırım. <laughs> Allah'ım İtalya bir şey koyma. İtalya bir şey koyma. Aha koymadı. Paris bizimdir. Güzel. Paris'i alalım. 75 TL veriyor bir turda. Mükemmel. Şuna nükleer atalım artık. Gücüme gitti şerefsiz. Tamam, yeter.
Fransa'da inşallah yok olacak. Sen bunu al. Sen buradan Avrupa'ya doğru git. İtalya birazcık izin ver Allah aşkına ya. Medine'yi de alalım. Ne güzel, iyi. İngiltere buraya gelmiş. Şuş. Abi sen bunu durdur. 59 vurt bizimki güzel. Bezin yerine alalım, işimize yarar. Bak İngiltere buradan da İtalya'ya gitmek istiyor. Ama ben izin vermem. Türk yerine Yunan. Neyse ikinci tura girelim. Sonra Süper Tank spamlayıp general ekleyeceğim. Almayın orayı. Tamam. Süper Tank'la da İngiltere'ye doğru gideceğim arkadaşlar. Hemen spamlayalım bir tane. Bir adet süper tankımızı. İlk süper tankımız. Generalımı buraya kartımı ekliyorum. İngiltere'nin burasına da uçakla asker yolluyorum. Başka askerimiz kaç? 23. Az. Abi şu Arapları bir alamadık ha. Arkadaşlar artık Mısır'ın full toprakları bizde, sadece şehri İtalya'da. Diğer şehri de Türkiye'de. İyi çıkarıyoruz. Kıyaksız şeyler olarak. Sen buna saldır. Buradan uçak şey yapalım. Biz bunu böyle alırız. Bu kanala artık geçit vermeyeceğiz. Buradan bir sürü gemi spamlayacağız. Buradan da asker falan. Ay. Fransa sen de bir yok ol be. Eğer Japonya Fransa'yı yok ederse Afrika'da toprağı olur. Avrupa'da da. Ama Japonya kendisi yok oluyor. Japonya yok olur. Arkadaşlar ben videoyu durdururken Norveç yok oldu. Aa! İsveç yok etmiş lan. Neyse. İyi. Abi süper tankı bir şey bırakmadınız ya. Neyse Medine'yi de artık alalım. Çok uğraştık. Güzel. Medine ile Paris artık bizimdir.
Medine'de bizim olduğuna göre Riyad'ı da alırız yavaştan. Sonra da Hindulara doğru gideriz. Hindistan'ın şehri çok ama yani henüz tanklarla doğru gideriz abi Hindistanlılara. Baksana İngiltere. Neler yapıyor neler. Sen bir yok ol. İçimde kaldı. İngiltere bunu buraya getire getire alır. Ben şunu canını indireyim. Yok olur sen güzel. İngiltere Afrika'dan süpürüldü. Sadece iki tane şey var. Bir de petrol makinesi. Ama Araplarda yine de İngiltere toprağı var arkadaşlar. Bu videodan sonra da Stick War Legacy videosu çekeceğim. Umarım ikisini de beğenirsiniz. Bakalım Türkiye ne durumda? Türkiye'yi Krakow ya da Kiev'e doğru gidecek. Yerinde olsam ben Kiev'e doğru giderdim Türkiye. Şuna saldırsın. 24-31. Tam kalsın. Ha, buraya geçiş izni vermeyin. Buraya gelenleri yok edeceğiz. Bu kadar. İkinci, üçüncüsünü yollayalım. Sen bana saldır. Patron. Şurada bir tane paraşüt gönderelim. Almanya İngilizlere dal bak, ordu kuruyor. Kanada neler yapıyor? O da gemi ordusu kuruyor. Japonya Amerika'ya girmiş, Amerika kıtasına. İyi, mükemmel. Güzel. Abi, sen gelme. Seni yok ederim. Umarım bu İspanya serisinde kazanırız. Eğer 1943 yılı açılırsa 1943'te de hangi ülke öldüm yorumlara yazın. Eğer bir ülke seçeneği çıkmazsa şeyi seçeceğim arkadaşlar. Neydi? Neydi? Brezilya ya da Mısır seçeceğim. Ya da kardeşime sorarım. Süper tankları yollayalım. 32 38 bir fark. Oğlum oraya değil lan.
Güzel süper tanklar coşuyor. Şuna vuralım, Almanların canını azaltmasın çok. Buraya gemiyi geçidi yapmayacaktım. Gemi spamlayalım. Sen buraya al bir zahmet. Abi biz de Riyad'a doğru gidelim burada. Merhaba Türkiye. Abi İngiltere'nin bu şehrini alırız. Ve İngiltere'yi buralardan full süpürürüz. Abi Türkiye İran'ı koru. Başka bizim istek atmadığımız kimler var? İsviçre alsak 2 dakikada yok olur. Hatta atayım abi, İsviçre güçlü bir tık. Kötü olsa da güçsüz, güçlü de Kanada Avrupa'ya adımını atmış. Tam da aha da bu yerde şehri var arkadaşlar. Sen buna dal abi yeter. Yok olsun. Vallahi bıktım. Şuraya bir tane gemi spamlayalım. Bir tane süper tank spamlayalım. Bizim o öldü mü? Ölmemiş. Çok şükür. Sen tekrar saldır. Londra'yı da alırsak mükemmel diyecektim. Londra bizimdir. Oğlum neler oluyor lan? Londra bizim güzel. Bunu yararsak, yayarsak mükemmel olur. Sen şuna saldır. Sen şuna saldır. Sen de şuna saldır. Abi Londra bizimdir. Artık mükemmel oldu. Mük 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 mük. Londra bizimdir. Yani artık Londra'yı da aldığımıza göre buradan süper tank yollayarak İngilizlere artık gideriz. Hatta İngilizleri yok ederiz oğlum. Kanada'ya da gireriz artık. Mükemmel. İran yok oldu. Ben İngilizleri alma planı kuruyorum. İran kendisi gidiyor. Zaten İngilizlerin Avrupa topraklarını alsak iki şehri kalıyor. İranlar 3 yapıyor bunu. Nedir ya? Abi sen kalk gel. Buna gir böyle. Bir tane de generalli lazım bizim patrona. Gel. Oğlum hayırdır? Siz bize... <gasps> Abo, Amerikan geldi. Gerizekalı kendi arkadaşını yok ediyordu.
Sen buna böyle dolan. Sen buraya gel. Sen de bu kısma gel. Böyle şey spamla abi bu tarafa. 100 TL'liğini spamla. Sen de buraya bas adamını. Sen de buna bak. Canım istiyor. Sen bir şey de alma. Hatta buna da al. Bu hem bir işe yaramıyor hem yer kaplıyor. Bunu istediğiniz kadar da alın vallahi. Abi Türkiye sen de Stalingrad'ı alsan mükemmel olur. Ama iyi ilerliyoruz. Artık Londra'da bizim. Böylelikle İngiltere'yi almamızda sakınca yoktur. İngiltere belki alabiliriz. Ne kadar geliştik oğlum bu dünyada. Bayağı bir geliştik. Sen de bir git artık, hep yer kaplıyorum vallahi ya. Heh. Böyle ya. Bunun yerine de bir tane şey spamlarım. Mükemmel. İtalya Alman için buraya saldırıyorum. Al sen de. Bir zahmet. Bakalım Türkiye ne yapmış? Askerleri spamlıyor işte. Ben Küba'ya doğru gideyim abi. Küba'da üs kurarsam, paraşütle Amerika'ya bu şehrini alırsam, sonra da bunu alırım. Böyle böyle gideriz. Los Angeles'ı alırız. New York'u, Washington'ı da alırsak, ha buraları da alırsak sonra Kanada kendiliğinden gider Japonya ile benimle birlikte. Mükemmel planlar. İnşallah alırız. Bu arada 100 abonede yüzümü göstereceğim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Değişik bir şey oldu birden arkadaşlar. Ama sorun etmeyin. Oğlum bir çıkmanıza izin verin ha. Oo ya.